Bu açgözlü yaşlı adam ısrarla bir yarasa yemek ister. Fakat beklenmedik şekilde yüzde doksan ölüm oranına sahip nadir bir virüse yakalanır. Ertesi gün yaşlı adam kendini zayıf hisseder ve kontrolsüz bir şekilde titremeye başlar. Yaşlı adam kan kusarken anne hemen kızına doktoru çağırmasını söyler. Doktor geldiğinde ise yaşlı adam çoktan hayatını kaybetmiştir. Doktor bu ölümcül virüsün son derece bulaşıcı olduğunu ve vücut sıvılarıyla ter, gözyaşı ve kan gibi kolayca yayıldığını belirterek herkesin adamın bedenine dokunmasını kesinlikle yasaklar. Ardından herkese ellerin nasıl doğru şekilde yıkanacağını öğretir. Kısa süre sonra özel koruyucu kıyafetlerle donanmış sağlık profesyonelleri gelir ve yaşlı adamın odasını titizlikle dezenfekte etmeye başlar. Bedenini izolasyon torbasına koyarlar ve tüm eşyalarını yakarak virüsün yayılmasını engellerler. Doktor köylülerin tıbbi prosedürlere tamamen uymasını söyler ve bu sayede virüs tamamen yok edilecektir. Sağlık ekipleri her gün köylülerin ateşini kaydeder. Virüsün kuluçka süresi yirmi bir gündür. Ancak onuncu gün anne ateşlenir. Kocası öyle endişelenir ki eşini kaybetmek istemez. Kızı hemen babasını sakinleştirir ve annesini karantina alanına göndermekte ısrar eder. Çünkü yalnızca doktorun annesini kurtarabileceğine inanır. Bu doğru karar sayesinde kız tüm köyü virüsten korumuş olur. Kısa süre sonra kız annesinin karantina alanına ulaşır. Kızı annesini cesur ve güçlü olmaya sürekli teşvik eder. Günler geçer ve sağlık personelinin titiz bakımı sayesinde anne sonunda karantinadan sağlıklı bir şekilde çıkar. Artık köylüler ölümcül bu virüsü başarıyla yenmiş olurlar.